kadar gelebilir miyim ya? Nereye gitmez bu araba zaten. Nereye Tarabiye Tamam Tarabiye'den ben yürürüm. Sağ ol. Hanımefendi. <Sülüyor> pardon. Karnım açtı. Bir milyonunuz var mı? Sizin var mı hanımefendi? Bir milyon lira. Karnım aç. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Elmas mı yüzük? <laughs> <laughs> Bir milyonunuz var dostlar? Karnım açtı. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Vermeyin. Çok teşekkür ederim. Çok Topluyorlar diyorsun. böyle para. Ne, neye istinaden? Para toplanmak diye. içindir beyefendi. Yani ne var yani? Sapa sağlam adamsın. Niye bu halde? Nereden biliyorsun? Sapa sağlam. Her sen yani kapalı yerde gözlükle oturuyorsun yani. Nasıl göreceksin beni? Yani her şey şeyim... ya. teşekkür ederim abla. Ne her şeye Hayır, muha muhalefetler da. ya. Siz, ya kardeşim. Siz yani yani hanımefendi yani hanımefendi yani, sağ olsun verdi. Hanımefendi verdi. Bir an ben de 10 milyon man, Size de kardeşim siz vermiyorsunuz diye sizin cebinizde para yok diye yani kendinizi niye küçük duruma düşürüyorsunuz? <laughs> bir kere dediğiniz coğrafya, fiziğe, tarihe aykırı. Yanlış hmm. mı <gülüyor> <gülüyor> Ne oldu da sen niye dileniyorsun peki? Ne oldu ya? Yani? Ne geldi başına? Benim başıma ne geldi? Küçüklükten beri heves ettiğim bir meslekti bu. Dilencilik. Meslek meslek. Yani hem örnek hem meslek olarak düşünüyorum. Ya ben küçükken de televizyonlarda görüyordum dilencileri. Böyle belediye falan koşturuyor ya, hoşuma gidiyordu. Ben dedim bir gün bu mesleğe sahipleneceğim, meslek edeceğim. Evet, iyi bir meslek edeceğim. Teşekkür ederim. Duydunuz mu beyefendi? Duydunuz mu cevabı? Duydum. duydum. Hanımefendi verdi burada. Duydum, hmm. Teşekkürler Herkes hanımefendi. Ben böyle bir şey duymadım, görmedim ya. Yani dinlenmenin ne ayıp, hanımefendi ne ayıp? Ya çalışmasam, hiçbir mesleğim olmasa? Çok, çok, çalışmıyorsun ki zaten. Tamam, dilenmek de bir meslektir. <laughs> of, of. Of, of. Babam bir gün derdi. Seninle gurur duyacağım oğlum. İşte baba gurur duy. Nasıl? Kötü bir şey mi? Elim tutuyor. Elim ayağım tutuyor da belim tutmuyor. Belde sorun var benim. Ya hanımefendi beni eziyorsunuz. Bin milyon verdiniz, bin tane laf söylediniz ya. Helal etmiyorsunuz, vereyim yani. Ben böyle bir şey yani... Şimdi her yerde sağ ol, teşekkür ederim. Bak güzel konuştun. Şimdi buradan dilenmeye kalktın diyelim. Ne kadar masrafın var? Bağdat çatısına gideceksin. Ne kadar masrafın var biliyor musun? <laughs> e, ne yapayım? Parayı nerede kazanacağım? Beşiktaş'ta fazla çıkmıyor bu aralar. Bir de belediye çok kovalıyor ya. E, kilo var, o motosikletler var. Dilenci deyip geçme. Alo. Ne haber canım? İyiyim bir tanem sen. O döndün mü? Vay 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 vay. Ya çok özledim seni ya. Buluşalım. Ne yapalım biliyor musun? Saat kaç? Bir. Saat 2'de ben seni alayım evden yemeğe gidelim. Oo, ben de özledim. Diye maksana. benim. <laughs> aldım aldım. Resmin çok güzel ya. Demin yollamışsın. Tamam canım benim. O zaman iki beğenim tam olsun. Ben de anca tamam canım. Sen dalga mı geçiyorsun bize? Pardon bir dakika. <laughs> canım arayayım mı? Ablam yanımda. Yok abla ne dalgası ya? Alın alın ondan da alın. Ablam tamam canım hadi. Bir anne paralarla telefonu mu alıyorsun? Bunu bana arkadaşım hediye etti asker arkadaşım be. Bunda da gözünüz varsa çıkartayım vereyim ya. Ayıp ya. Yani telefonuma mı? O kadar şık giyinmişsin telefonuma mı gösterdin? Al seni de arayan var. Ne güzel müzik çalıyor. Alo. Kenan abi ne haber? Ha abi. Şu benim kıyafetleri kuru temizlemeden çıktı mı abi? Ya. Abi çocuğu yollasana ya bana. Minibüsteyim şu anda. Tam da senin istikametinden geçiyorum he. Yani 5 dakikaya oralardayım abi. Yolda çocuğu. Tamam abi süper. Pantolon oldu mu? Oo mis. Tamam abicim öpüyorum çok. Tamam abicim hadi görüşürüz bay bay. Kazandığın paraları nereye harcadın? Değil de paraları. Ya hanımefendi. Yemeğe çıkartıyorsun sevgilin mi denedir ki Hanımefendi bütün her şeyimle değişiyor. uğraştınız burada bütün minibüs. Şimdi de sevgilimle aramızı arama mı giriyorsunuz <laughs> ya? ne yapıyorum abi? Başka bir şey yapıyorsun. Ya hanımefendi çöpte karışırken bu telefonu buldum çöpleri karıştırırken evet. niye bize denk gelmiyorsa? Sen çöp evet. karıştırmıyorsun da ondan. Karıştırıyor musun? Sokakta geçir <laughs> gel. gel üstten de çöpten neler çıkıyor? Biliyorsun. Bizim çocuk geldi mi? Heh. Koray neredesin oğlum? Abi. Ne yapıyorsun lan? E, bakayım ne yaptı mı? Şu pantolonu nasıl bu, bu çizgili? Özel yapalım sizin için. Abi bu arada tebrik ederim. Adamı seçmişsiniz. Adamına, benim İş adamı mı seçilmişsiniz? Ben mi seçilmedim? Beni mi seçmişler? İş adamı mı? Ya bu manyak işte. Bu küçükken eşekten düşmüş. Bunu idare ediyorsun. Fiyatı e benim tamam, adamım. Niye böyle bir kirli paça giyiniyorsun sen? Buna benziyor. Sen fiyatıcı mı oysa? Gel buraya gel. Geç <laughs> e. arkaya. Gel gel gelsin Bu birazcık Adamlar Adamlar tamam, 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 Lama gibi sürekli öpüyorum manyak ya. Merkez, <laughs> 50 lira verdi bak. Önce bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Lütfen susun yeter burama geliyor. Siz benim paramı mı sayıyorsunuz? Tamam niye yüz verdi diyorsunuz? Belli oluyor görünüyor ki zaten. Tamam. Görünen köy ister mi? Allah Allah. Görünen para da ister. Hiçbir şey istemez. Ya. O zaman evet. hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Evet. Para benim değil mi? Bizim verdiğimiz parayı da alalım o zaman. Niye? Niye? Allah'ım veren gavur olsun. Olur mu öyle şey? Ben kimseye parasını vermem. Herkes bana helal etsin. <laughs> Etmiyorum. Helal ediyor musunuz? Etmiyorum. Siz Niye? Helal, Niye? helal etmiyorsun. Niye helal etmiyorsun? Niye helal edeyim? Bizden topladığın paralarla ne, ne yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorum? Branca gidiyorum. Oradan çıkıyorum. Atlı sporlarla uğraşıyorum. İki saat ata biniyorum. Oradan da yine yürüyorum. Ya hanımefendi siz bende dalga mı geçiyorsunuz? Ben de dalga Ben dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Ben size dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Bir arka taraf Robocop grubu. grubu.